Maça çok iyi başladık. 3-0 öne geçtik ama bir anda geriye düştük. Hani bir gol yedikten sonra ardı gelir derler ya, öyle oldu. Sonunu iyi bitirdik. İyi bir takımız. Dışarıda bile bir takım vardı hatta. 7 kişi oynuyorduk ama 7 kişi de dışarıda vardı. Sağ olsunlar cezalılar, sakatlar. Buna rağmen gene iyi çevirdiğimizi düşünüyorum maçı. Bayağı geri düştük çünkü 3 fark falan geri düştük. Gene de takım olduğumuzu göstererek kazandık, mutluyuz.
Peki Arınç, Tuzla 04 ile ilgili düşünceleri nelerdir?
Çok iyi takım. Gerçekten çok iyi takımlar. Çok iyi arkadaşlar bir kere. Saha içinde de hepsi birbirini tamamlıyor. Kalecileri Buğra özellikle gerçekten iyi. Kaptanları Taha. Hepsi tek tek iyi ama hani takım olarak iyi olmadığın zaman olmuyor. Onlar da gerçekten benim gözümde iyi bir takımlar arkadaşlar.
Peki Arınç, playoff'lardan önce söylemek istediğin kelimeler var mı?
Playoff'lar çok daha farklı oluyor burayla. Tek maç oluyor bir kere. Onun stresi oluyor. Yani yendin, yenildin, elendin şeyi oluyor. Burada belki kaybetsen de bir maç sonra kazanıp gene yukarıda bitiririm diyorsun. Ama playoff'lar öyle değil. Çok zorlu olacak. Biz de en iyi şekilde bitirmeye çalışacağız ligi. Tabii ki hedefimiz şampiyonluk. Nereye kadar gideriz ama bilmiyorum. Ama ben takımıma çok güveniyorum.
Çok teşekkürler Arınç, kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim. Sağ